Atıyorsun, onlara sattın. Sen işte bizi ne duruma düşüreceksin? Markamız edileceksin. Ya arkadaşım ben malımı satarken sana mı soracağım? Ki onu geç, ben arabamı satarken ilk başta sana soruyorum. Abla bak arabamı satıyorum. Benim arabam en güzel araba. En full paketli araba. Gel sana vereyim. Yok kanki benim arabaya ihtiyacım yok. FETÖ'ye dedim vereyim. FETÖ kardeşim dedim. Onu da beğenmezse dedim belki model üst yükseltir. Ona vereyim. FETÖ dedi, FETÖ'nün de öyle bir ihtiyacı yok sonra da.
Bu arada şöyle bir şey söylüyor kendisi. Yok biz franchise müdürünü aramışız yana yana. FETÖ'yü aramışız. Kendi kardeşi de burada konuşabilir. Hiç sıkıntı değil. Biz hatta Burak konuştu FETÖ'yle. Dedi ki FETÖ bak kardeşim dedi.
FETÖ delikanlı adam. Gerçekten FETÖ delikanlı adam. FETÖ neyse onu söyler. Ben FETÖ'yü arayıp ne demişim? FETÖ de gitsin buradan söylesin.
Ha, gelsin kendisi söylesin.
Kız kardeşi bana ve Tuğba'ya bir sürü ses kaydı atmış arkadaşlar. Ses kayıtları küfürlü, yok sizi bilmem ne yaparım.
Küfürlü.
İçinizden böyle geçeceğim şöyle.
Bildiğiniz mahalle ağzı ya. Başka bir açıklaması yok bunun.
Hem hala az. Ben de aradım dedim ki FETÖ'ye. FETÖ bak kardeşim bak bacılarım dedim bak bana böyle böyle mesaj atıyor. Bir delikanlı adama yakışmaz. Kadınla muhatap olmak bize yakışmaz kardeşim. Bak ben seni aradım. FETÖ kardeşim kardeşlerini bak bu şekilde bize mesaj atmasın, küfür etmesin. Yani bu iş yoksa farklı boyuta gidecek. Yani böyle ben ona küfür edeyim, o bana küfür edecek. Burada biz şerefimiz namusumuz için yaşıyoruz ya. Yani kalkıp bana küfür edecek, benim karıma küfür edecek. Ben bir
Kendi bizzat kardeşi de konuşabilir arkadaşlar.
evet.
Ayrıca franchise müdürüyle tekrar konuştuk biz dün. Hatta dedi ki abi süreci hemen hızlandır.
Çünkü abi dedik bak bu sağda solda böyle açıklamalar yapıyor. Biz marka zarar görmesin diye hiçbir açıklama yapmıyoruz. Kimseye bir şey söylemiyoruz. Bu böyle böyle yok YouTube çekeceğim, yok şunu yapacağım, arkamdan film çeviriyorlarmış bilmem ne gibi paylaşım yapıyor.
Zaten öyle bir olay yok yani.
Algı yaratıyor. Algı yaratıyor. Biz de açık açık aradım. Franchise müdürsün. Abi bak devrediyorum yoksa ben Instagram'da yayınlayacağım. İş yerimi devrediyorum arkadaşlar diye söyledim.
Evet.
Neymiş ben franchise aramışım da ama yapmayın abi etmeyin abi demişim de FETÖ'ye öyle demişim de.
Ya neyi yapma etme diyeceğim ki.
FETÖ'ye öyle demişim de bilmem ne. Ben FETÖ'ye dedim ki bak kardeşim biz dedim delikanlı adamız. Bir kadınla bir erkeğin muhatap olması yakışmaz. Bak FETÖ ben seni severim. O da FETÖ da bana dedi, Burak ben de seni çok severim kardeşim, sen gayet çok güzel insansın. Aynen bak böyle söyledi. Ben dedi onlarla konuşurum. Geliriz Bursa'ya, hatta ben franchise müdürüyle gelirim. Otururuz masada beraber. Burak yapıyor musun kardeşim, yapmıyor musun bu işi? Yapmıyorum dersen sen satarsın. Yapıyorum.
YouTube'da da konuşacaklarımı ben buradan söyleyeyim arkadaşlar. Dilan abla hakkında söylediklerimi söyleyecek. Çünkü ben ne zaman Nezle bir ortama gelsem Dilan ablanın lafı geçiyor. Geçmiyor değil. Zaten hep Dilan abla konuşuluyor. O öyle yapmış, şu şöyle yapmış konuşuluyor. Sen de ister istemez yorum yapıyorsun. Aynı şekilde kızlarla bir ara kötüydük. Belki onu söyler. Yani istediğini söyleyebilir. Benim kimseden korkum yok arkadaşlar. Herkesle her şeyi yaşadığım Nezlerle paylaştığım zaman onları da söyleyecek. İstediğini söyleyebilir.
İnan korkum yok.
Hiç problem değil.
Geçen Dilan ablalarla buluşmuş, sabaha kadar konuşmuş. Benim bundan haberim var zaten.
Dilan abla sabah kalkar kalkmaz zaten bizi arayıp bunu söyledi.
Bizi arayıp söyledi. Aynen.
Burak ben hafiften kardeşim orada alkol aldım. Alkollüydüm. Orada benim iyi niyetimi kullanaraktan orada ben benim ağzımdan lafı aldı. Hani bunu da sizin haberiniz olsun dedim. Abla bizim zaten saklayacak bir şeyimiz yok dedim yani. Neyse odur dedim yani ben de açık açık bunu.
Aynen öyle. Ki yani kalkıp ben Dilan'la sabahlara kadar birlikteydim. Her şeyi anlattı. Ya bizim sakladığımız hiçbir şey yok ki zaten. Ben bir şey yapmadım zaten. Hani kalkıp sanki ben senin markan altındayken gittim Dilan ablaya, abla şu şubeyi bana ver. İşte ne kadar fiyat alıyorsun. Ya böyle muhabbetler yok arkadaşlar. Yani kalkıp oradan konuşuyor ya sinsice işte buluşmuşsunuz benim rakip firmamla.
Ben sadece Engin abiyle
Ben zaten bir dakika. Ben zaten sürekli Dilan ablayla konuşuyordum. Burak sürekli bayramlarda Kandil'de Engin abiyle konuşuyordu.
ben haftada bir kere ben Engin abiyle zaten konuşuyordum ben Engin abi.
Aynen öyle. Hani kalkıp diyor ya gizli gizli diyor sinsice buluşmuşsunuz marka işte o markada size.
Ben sadece Engin abiye şunu dedim. Abi dedim sen dedim bu işin içinde olan profesyonel bir insansın. Abi dedim ben dedim hani böyle bir durumum var.
Aynen öyle.
Ne yapabilirim? Ben yok sözleşmemi okutmuşum da yok onu yapmışım da bunu yapmışım.
Evet.
Hani kalkmış kalk böyle böyle burada gelip yaygara yapıyorlar. Ya bunlar Allah'a havale dedim. Ben hiç hoş değil. Beni burada linçleseler ne olur, linçlemeseler ne olur. Ben yaşantıma bakarım. Beni akrabalarım tanıyor, etrafımdaki insanlar zaten tanıyor.
Ayrıca bizim arkadaşlarımız Burak'ın ablası Dilan abladan şube aldı biliyorsunuz ki bizim görüşmememiz için bir amaç yok. En başta konuşulanlar var ki herkes birbirinin arkasından konuşuyor arkadaşlar.
Ya ben evlenmiş, barklanmış.
Konuşacaksak sabaha kadar. Yani arkadaşlar benim kimseden korkum yok. Ben yaptıysam da yaptım derim. Hatalıysam da yaptım derim. Gerçekten korkum yok. Ben Dilan ablayla zaten açılışların haricinde bir şey olduğu zaman abla nasılsın, iyi misin? Biz sürekli böyle konuşuyorduk. Şimdi mi konuşunca battı göze? Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. O kadar değişik bir şeyin içerisindeyim ki herkes için hayırlısı olsun.
Vallahi herkes için hayırlısı olsun. Biz yine ben burada yine söylüyorum. Ben markanın yine zarar görmesini istemem. İstemiyorum çünkü orada çalışan bir sürü işçi, emekçi var. Ya onun harici benim kuzenim var. Benim kuzenim o da her şeylerini bu işe yatırdı Ankara şubesine.
Bizim abimiz kadar değerli Servet abi var.
Ya Servet abi benim sırdaşım, dostum yani. Yani her şeyimi onunla paylaştığım adam var. Servet abi var yani. Ben istemem kötü olmasını ama yani bu böyle oluyor. Ne yapayım ben şimdi yani? Yani nereye kadar susayım? Ben sustukça şu an bütün herkese algı yapıyor. Bizi kötü duruma düşürüyor.
Aynen öyle.
Zaten biz 7-8 seneden beri biz Instagram'dayız.
Mecbur kaldık yani konuşmaya.
Daha bir tane olayım
Kaç yıl oldu biliyorsunuz ki yani bu Instagram'da 2014'ten beri varız. Bir kere bizi kaosla veya kavgada ya da bir kötü bir şeyde gördünüz mü?
yani yok yani madem sen haklısın, madem haklıysan öyle düşünüyormuşsun, haklıymışım düşünüyor.
Yani göremezsiniz çünkü benim
Ya oturursun masaya, bir profesyonellikle oturursun masaya, müdürlerini getirirsin. Biz geliriz avukatımızla. Oturur, sözleşme bu. Yani bize sözleşme imzalarken biz o kadar salağız ki arkadaşlar, sapız ki sözleşmeyi okumadan imzaladık. Arkadaşız diye. Ya bu sözleşme %50 sizi, %50 bizi koruyor. Ne %99 sözleşme onları koruyor. Yani önemli değil. Beni istediklerini yapsınlar. Alsın her şeyimi alsın. Ben Allah'ın izniyle yine çalışırım, yine kazanırım. Yine kazanırım.
Yani konu para değil aslında ama beni burada kötü lanse edemez.
Para değil. Zerre kadar umurumda değil.
Çünkü ben bu zamana kadar aynen öyle.
Ben ister miyim Bursa'daki müşterilerimi mağdur etmek, Bursa'daki insanları mağdur, personellerimi mağdur etmek ister miyim ben ya? Ama onlar şu anda kaos yaparak bu duruma yol açıyorlar.
Bu arada arkadaşlar bize sürekli mesaj atıyordu işte Tuğba Merve senin aklını karıştırdı. Bilmem ne bilmem ne. Ki kızların bunlardan hiç haberi bile yok arkadaşlar. Gidip onları bir ton şey söyleyecek biliyorum ama gerçekten kızların hiçbir şekilde haberi yok. Ki kızlar biz ne düşünürsek düşünelim, Nez'i açmak istediğimizde de hep destek oldular bize. Asla öyle bir niyetleri yok. Yani oradan da eminim laf söyleyecektir. Ben de söylemiş olayım.
Ya millete
Yok sağda solda neymiş, ben Tokat açılışında onlara selam vermedim diye kardeşi beni kardeşini zor tutmuş, beni dövecekmiş. Ya o kadar salak salak muhabbetler ki arkadaşlar. Yok ben onların sosyal medyada içinden geçeceğim. Onlar görecekler, donuna kadar alacağım, affedersiniz. Yani neler neler dönüyor arkada. O yüzden hiçbir şey burada gerçekten gözüktüğü gibi değil.
ya veren Allah, alan Allah ya, sen benim her şeyimi alsan, bizim arkamızda daha gibi ailemiz var ya.
Aynen öyle. Aynen öyle arkadaşlar.
Ya sen hani beni tehdit ediyor.
Hiçbir şeyim kalmasa ne olur ki?
Yani bende de mesajlar var. Ama ben namuslu bir adam değilim. Çıkarttığı her şeyi böyle ifşa edecek bir adam değilim. Doğan'la FETÖ'yü mü göndereyim oraya? Beni tehdit ediyor. Ben dedim kralı gelsin, kralını gönderdim. Sen de beni nasıl tehdit edersin? Ondan sonra bana bir sürü küfürler, müfürler, küfür. Hiç muhatabım direkt FETÖ'ye. FETÖ bak oğlum bak böyle böyle konuşuyor bacılar. Hani bil yani bak bunları. Aynen böyle konuşuyor.
Yani biz asla birini arayıp yok ne sussun konuşması gibi konuşmalar asla.
He. Biz böyle insan değiliz ki. He.
Şimdi ben açıklama yapmak zorunda kaldım arkadaşlar. Kendisi de YouTube'da zaten kendisi açıklama yapacakmış. Yapsın, istediği kadar yapsın. Arkadaşlar ben yaptıysam yapmadım demem zaten. Bana sadece diyeceği olay ödeme doğru düzgün yapmadılar. Evet yapmadım çünkü hesap ettiğimden daha fazla maliyetim olduğu için dükkanı açarken hesabım tutmadı. O yüzden sen de sonuçta bizim senin markan altında olduğumuz için biraz rahat davrandık ki sen bunu bize söyledin. Ödeme kolaylığı bize sürekli diyor ya önce paramızı verin, paramızı verin diye. Bak şu konuda haklı.
Ana paramı ver, paramı ver.
Düzenli ödeme yapmadık ama biz buraya o şekilde hesap etmedik.
Onların verdiği, evet.
Ayrıca onların verdiği hesap sonradan yükseldi ama düzenli ödeme yapmadık. Burada asla yalan söyleyemem. O konuda haklılar.
Ama niye yapmadık? Bize diyorlar ki siz diyor bizim işte ilk göz ağrımızsın, şöyle böyle önemli değil biz hallederiz.
Şu evet.
Hani köprüyü geçene kadar.
Bize sürekli kolaylık sağlayacağız size gibisinden konuşunca biz de rahat davrandık.
He.
Allah yukarıda.
Bir onu konuşabilir arkadaşlar. Hiçbir şey konuşamaz.
Ya istediği her şeyi konuşsun.
En son bir bakiyem kaldı. Onda makine almıştım zaten. Geri iadesini yapacağım. İade fatura keseceğim. Yani bunu bile açıklattırıyor bana ya.
Yani bunu açıklama, bu konuşmalar yapmamın sebebi arkadaşlar beyninizi yıkamasınlar. Yani yıkamasın. Allah'ın adaleti şaşmaz. Hiç önemli değil. Ben sıfıra da düşebilirim, yükseğe de çıkabilirim. Hiç önemli değil.
Aynen öyle. Ya ben ekmek bulacak param bile olmayabilir yani.
Yukarıda Allah var yani.
Burada kimi ilgilendiriyor ki?
Kimse benim donuma kadar alsın. Alabilir, her şeyi alabilir.
Onu bunu konuşacağım arkadaşlar. İlk başta bize verdiği makinelerin ikinci el olduğundan da bahsetsin. Arka planda neler dönüyor onlardan da bahsetsin. Ben gerçekten konuşmak istemiyorum.
Yine konuşmuyorum.
Markayı yine zedelemek istemiyorum.
Vallahi zedelemek istemiyoruz. Yine konuşmuyoruz.
Sadece ben madem benim hakkımda konuşuyor, benim hakkımda insanlar kötü bilmesin diye açıklama yapmak zorunda kalıyorum.
Biz vallahi kendi markamızmış gibi, ah Servet abi de şahit olsun, Servet abi de var.
Yani yine açıklama yapmazdım.
Biz hep Nez'in yanında gittiğimizde abla bak bir şeyler yapalım, abla bak bir şeyler üretelim.
Evet.
Yani hep böyle konuş.
Ben ona bize hep ona öyle yaklaştık.
Hep böyle konuş.
Ben Nez'e dedim ki Enes sen reklam yapıyorsun, ben yapıyorum.
Kanki biz onlarla bir miyiz?
Bir dakika bırak. Ben reklam yapıyorum, sen yapıyorsun, kardeşim yapıyor. Bu reklam bu şekilde dönmez. Sen dedim biraz açılman gerekiyor. Biz hep faydalı şeyler önermeye çalışıyoruz. Aynı şekilde Servet abi, ben, Burak, Oğuzhan abi sürekli Nez'le konuştuk. İşte bir şeyler katalım, işte bir ürün çıkartalım, bunu yapalım, şunu yapalım. Hep bu şekilde yaklaştık. Ben bu durumları